Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin kanalında video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, yanımda Muhammed var. Kanalının ismi Muhammed Kardaş. Şey yapmak isterseniz, yani videolarını izlemek isterseniz.
Muhammed Kardeş yazabilirsiniz arkadaşlar. Colt resmi. Evet şimdi arkadaşlar kupa kazacağız. Büyük kutu atmaya çalışacağız. Neyse arkadaşlar hemen hazır olalım, başlayalım. Edgar'ı ben alayım ya. Hadi ya. Hadi hadi. Değiştirin.
Tamam, ben seni davet edeceğim, sen çık.
Tamam çıktım.
Çık, ben seni davet edeceğim. Şuradan ben de çıkayım.
VS atalım mı?
Tamam.
Bekle VS atak bekle.
Versene.
Bekle. Savaşacağız işte.
He, tamam. Ben senden çıktım o zaman.
Kabul et. Kabul et. Bir dakika.
Kabul.
Kabul et.
Gönder. Kabul et.
Gönderdim.
Hadi yani.
Evet arkadaşlar şimdi Mor Cennet'te VS'ye başlayacağız. Herkes istediği karakteri alsın.
Ne? O zaman sen şu telefonu bana verir misin izninle?
Hayır.
Tamam arkadaşlar.
Hadi hazır ol hadi. Vermeyeceğim.
Neyse boş verin arkadaşlar.
Arkadaşlar herhalde ikimiz de aynı karakteriz. Evet.
Evet, evet, evet. Ben arkadaşlar bunu 1000 kez yendim ya. 1000 kez yendim.
Ya 1000 kez yenildim diyecek arkadaşlar o.
1000 kez yendim arkadaşlar.
Garanti oluyor 1000 kez yendiğim. Kesinlikle garanti.
Şimdi arkadaşlar benim şurada yeşil bir şey görüyorsunuz ya, o onda yok. Ben hemen kullanıyorum onu. Onu da göstermeyeyim.
Bu da var. Ana. Boşuna ultim gitti.
Gel lan.
Gel zıpla.
Geliyorum.
Ne oldu? Ne oldu yani ne oldu?
Yendiler. Ben seni geçerim, ben seni geçerim.
Yiyorsa geç.
Ortadasın biliyorum.
Selam. Hoppa.
Allahu Ekber.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Söyle, söyle.
Aa, nereye atladığına dikkat etsen çocuğum.
Ölüm verdim ama biterdi işin o zaman işte. Çık çık.
Çık çık.
Öndeyim.
Beşim.
Sen bilirsin. Bakma.
Evet, evet, evet.
Selam.
Tuzağıma düşecek, yapımı yutacak.
Sen kime laf atacaksın?
Allah'ım yarabbim, nasıl kaçtı?
Bir dakika beni öldürme.
Öldüreceğim seni. Kış bakayım yerimden.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Kış. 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 On yaptım.
Evet arkadaşlar.
Bana pusu kurmaya çalışıyor.
Bana ne?
Evet. Şimdi
Evet arkadaşlar.
savaşçı önersene bana.
Bir dakika dur. Hayır, istediğin karakteri al vs atacağız. İstediğini al. Colt al, Colt. Colt al.
Tamam.
Al Colt.
Nerede? Alın ben kurt kardeş.
Piper'ı yenemezsin. Hadi bakayım.
Sen dalga geç. Sen benim özel gücümü. Bütün daha tozum ki.
Geçiyorum dalgadan, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hop.
Onu bacımı sen karar vermeyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu? Yani ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Merve'den kaçıyorum arkadaşlar. Geliyor ama pusuma asla şey yapamaz. Yani lan bak nasıl olur?
Öndeyim, gelsene. Çimenlikte saklanıyorum, gel.
Hayır sen gel. Hayır sen gel.
Ben öndeyim, kaybedersin.
Ne?
Ben öndeyim, sen kaybedersin. Süre azaldı, bence zıplayarak koş gel.
Lan sen bana pusu kuruyorsun.
Hayır. Gel bence gel, bak süre çok azaldı.
Yalancı arkadaşlar, yalancı.
Hayır, gördüm musun?
Aa, pusu kurdu arkadaşlar, yalancı bu.
Yalan dedim, şaka yaptım.
Lan pusu kurma bana.
Hadi Allah.
Allah'ım yarabbim, bunu biliyorum.
<laughs>
Lan ne yapıyorsun?
Seni pusuladım Colt alman için. Ben şöyle.
Lan kış. Kış dedim.
Çok ölürsün.
Kış dedim sana, kış. Pıçı pıçı.
Kış mı geldi? Bana mı öyle geldi?
Pıçı pıçı. Lan çağıracak bizi.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen devam edeceğiz. Bak Brock'u alsan yenebilirsin. Brock'u alsan yenebilirsin. Brock'u al bence. Bence Brock'u al arkadaşlar. Brock'u alsın bence. Ben sadece yani söyleyeyim, Brock'u alsın. Ben sadece söyleyeyim. Brock'u alsın bence. Bence Brock'u al. Bence Brock'u al. Bence Brock'u al. Bence Brock'u al. Bence Brock'u al bak abi.
Brock'u falan almayacağım. Sen beni bıraksana. Dünyanın en güzel.
Evet arkadaşlar, Brock'u al.
Lan kış. Kış bakma.
Kış demek yok. Kış mı geldi?
Kış gelme.
Sen bilirsin.
Sen bilirsin, sen bilirsin, sen.
İyileşme gücüm var benim, iyileşme. Ana. Şimdiden hiç oldu Yasir, yani Piri Yasir.
Bir dakika, geri geldim.
Şimdi ona pusu kuruyor.
Geri geldim. Bana ne geldim, geri geldim. Bana ne geri geldim.
Şimdi ona pusu kurdu.
Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle.
Şimdi ona pusu kurdu.
Bulsun ölmek miydi? Ya yazık. Şimdi gör. Hop.
Pusum ölmek değildi ama seni vurabilirim. Bunu unutma.
Şimdi sen görürsün. Arkadaşlar unutmayacağım. Göstereceğim.
Yine aynı yere saklanacağım arkadaşlar. <laughs> Şaka.
Sen ne yapıyorsun ne?
<laughs>
Ana.
Porsiyone diyorum sana, porsiyone.
Oh, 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 arkadaşlar.
Lan altı yaptı.
Sana bir şey diyeceğim.
Bu ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Aa.
Sen gel, sana bir şey diyeceğim.
Bize güç verdi arkadaşlar. Orada saklanıyor. Orada saklanıyor. Pişik. Pişik olmuş bebek. Gel buraya. Gel buraya. Vurdum arkadaşlar. Vurdum. 10 yaptım. Şimdi ben kazanacağım da ona söylemeyin. Bir de onu nasıl yendiğimi de yazın bakalım, bulabilecek misiniz? Çok güzel yendim ama.
Evet. Bu ne ya arkadaşlar, hile. Ben bir dakika lan da. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, şimdi herkes istediği karakteri alıyor. El Primo al, El Primo. Tamam. Tamam.
Yok ya.
El Primo al hadi. Tamam, istediğini al, istediğini al.
Dur sen El Primo'yu al, tamam mı?
Hı.
Sen El Primo'yu al.
Tamam, El Primo'yu. Ben El Primo'yum abi. El Primo.
Hadi.
Bir dakika.
Hazır ol.
Aldım. Evet arkadaşlar, şeyin prosuyum.
Ne?
Seni kandırdım.
Yalan.
Seni kandırdım.
Neyse ben seni yine de yenerim.
Ha, çok önemlisin. Gel gel gel.
Pum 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 çıkı pu pu.
Çıkıp. Canım az, bence direkt zıpla. Canım bence zıpla.
Ben zıplamayacağım taktik.
Hello.
La.
Yedin ekmeğiyle.
Ne yapıyorsun?
Ben Shelly Pro'suyum arkadaşlar. Niye gelmedi bu? Anam!
Shelly Piro'su olanı yok edelim.
Niye zıplamadım? Ulti atmadım. Bak ben tam ortaya zıpladım ama ulti atacağım, ben de direkt zıpladım. Yokmuş, şaka yaptım, öyle bir şey yok.
Lan nasıl vuruyor?
Ulti vuruyor, ulti bin değil.
Şunu hemen kullanacağız arkadaşlar. Ne biçimse görecek.
Zıpla çünkü tam 59 saniye kaldı.
Kızdım arkadaşlar. Bak gerçek hayatta da kızdım ben şu anda arkadaşlar. Şu anda gerçek hayatta da.
Yavaşladın mı? Yavaşladın mı? Yavaşladın mı? Yavaşladın mı? Yavaşladın mı?
Anne!
Ana, öldüm.
Atladım.
Ana!
Allah! Arkadaşlar!
Mermim yoktu.
<laughs>
Selamun aleyküm hacı.
Lan!
Korkuyorum. Kaç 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 kaç.
Çupu.
O iki attı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gelmiyorsun. Gelmiyorsun. Geliyorsun. Puçu puçu pu apu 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 apu.
Nasıl yapıyor arkadaşlar anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra ölümde. Çık çık.
Allah'ım yarabbim, ben 9'uma 21. Beni 21 kere öldürüyorsa hadi neyse.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.